SELAMUNALEYKÜM pirdaşlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, çok şükür. Pirdaşlarım benim. Bugün sizinle bir adet TYT'den iki bilinmeyenli birinci dereceden denklemler işleyeceğiz. Bir adet logaritma işleyeceğiz. Grafik sorusu. Bir adet de dörtgende açılarla ilgili özelliklerle ilgili soru işleyeceğiz. Şimdi bu konular bittikten sonra hangi konulara geçiş yapacağız? Bununla ilgili de bilgilendirmeler yapayım. Şimdi denklemler bitince iki bilinmeyen denklemler şuna geçiş yapacağız. 31. videoda da yine denklemlerin bir özelliği kaldı. O da bitince oran orantıya geçeceğiz. Problemleri ben oran orantıdan da sonra problemleri geçeceğiz ya. Problemleri ben S küp artı Ç küp videolarında anlatmak istemiyorum. Çünkü bin bir çeşit, bin bir türlü problem var. Hangi birisini anlatayım da S küp artı Ç küp videoları uzamasın diye. Çünkü tamam mı? O yüzden zaten No Problem kampı diye bir kampımız var. Onun da hani vakit buldukça atacağım. Mesela yaş problemlerinde kalmıştım. Ondan başlayarak atacağım inşallah. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Daha sonra işte kümelerdir, fonksiyonlardır, polinomlara kadar gideceğiz. Logaritmada da zaten dizilerden sonra dizilere geçeceğiz. Türevdir, limittir, integraldir, bunlarla uğraşacağız. Ondan sonra geometride de işte çemberdir, analitiktir, trigonometridir, dönüşümlerdir. Bu gibi konularla uğraşmış olacağız. Tamam mı? Dörtgenlerde açılar bitince bu arada dörtgen çeşitlerine geçeceğiz. Bu şekilde. Şimdi pirdaşlarım benim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı size rica ediyorum. Sizden abone olmanızı rica ediyorum. Ve videoyu beğenip like atıp yorum yazmayı da unutmayınız. Ve çevrenizde de paylaşırsanız böyle bir kanalın olduğunu, onların da abone olmasını sağlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi bakalım Bismillah diyelim ve ilk konu başlığımıza ve sonraki ardındaki sorularla devam edelim. Bismillah. Şimdi pirdaşlarım benim, birinci dereceden denklemlerin ilk konu başlığı neydi? Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler. Burada da birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri işleyecek olacağız. Şimdi A, B, C elemandır reel sayılar. Bu önemli. A sıfırdan farklı, B de sıfırdan farklı. Bu daha da önemli. Şimdi bunların ikisi de aynı anda olmak zorunda. Çünkü biri farklı olursa sıfırdan, yani sıfıra eşit olursa, biri farklı olursa, biri de sıfıra eşit olursa bu zaten birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olur. Hop geçeriz 29. döneriz yani 29. videoya. Değil mi? Ne gerek var? İleriye gitmemiz lazım bizim. Şimdi o yüzden ikisinin de farklı olması lazım ki ben ikinci bilinmeyenimi şu şekilde y olarak bulayım. Ax artı by artı c eşittir 0 biçimindeki denklemlere x ve y değişkenlerine bağlı birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler denilmiş. Bu denklemler düzlemde doğru belirtilmiş. Zaten bu doğru bir şey. Niye? Çünkü benim için bir bilinmeyen denklemler de doğru belirtir. Bu bunun kardeşi, abisi gibi düşünebilirsiniz. Amca oğlu gibi düşünebilirsiniz. O yüzden de buna da doğru belirtir diye diyoruz. Şimdi bunların çözüm kümesini nasıl bulacağız? Arkadaşlar, pirdaşlarım benim. Bunlardan oluşan, yani iki tane birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerden oluşan sisteme Denklem sistemi denir. İki bilinmeyen denklem sistemi. Hani eşitsizlik sistemi oluyordu ya. Bir tane eşitsizlik çözüyorduk. 2-3 tane olursa eşitsizlik sistemi oluyor. En az iki tane denklemden oluşan sisteme de iki bilinmeyen denklem sistemi denir. Bu denklem sistemlerinin çözüm kümelerini bulma yöntemleri ise şu şekildedir. Birinci yöntem. Sihirbaz değildik ama biz de çok şey kaybettik. Yani yok etme yöntemi. İkincisi, her gidenin yerine bir gelen bulunur felsefesi. Yerine koyma yöntemi. Üçüncüsü, komşu çocuğu şunu aldı, şu puanı aldı, şu üniversiteyi kazandı. Sen neden bunu kazanamıyorsun? Karşılaştırma yöntemi. Tabii bunlar işin şakası bir taşlarım. Bu şekilde çözmeyeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Haydi bakalım öğrenelim. Şimdi birincisi neydi? Denklem sistemi çözüm kümesinde öğrendiğimiz 3 yöntemle de bulalım. He. Şimdi öğrendiğimiz 3 yöntemle bulacağız. Birinci yöntemimiz neydi? Sihirbaz değildik ama biz de çok şey kaybettik yöntemiydi. Bir yaz, kırmızı kalemi al ve çöz. Şimdi pirdaşlarım benim. Şuradaki eksi 2y ile artı 2y birbirlerini ne yapsın? Götürsün. Yok etme yapmayacak mıyız? Evet, y'leri yok edeceğiz. Ne oluştu? 14x artı 42 eşittir 0 şeklinde bir denklem oluştu. Ben 42'yi böyle karşı tarafa atar isem buradan x'im benim ne gelecek? Eksi 3. Şimdi bak, bu iki bilinmeyenli denklem olduğu için sen eksi 3 yazıp bırakamazsın. İki tane yani sıralı ikili şeklinde bir çözüm kümesi bulacaksın. X'im eksi 3 ise yazarım eksi 18 eksi 4 at karşıya artı 4 y'yi de eksi 2 bulmuş olacağım. Tamam mı? Bu birinci yöntemimiz, yani yok etme metodu. İkinci yöntemimize gelelim. İkinci yöntemimiz de şudur ki neydi? Yerine koyma metodu. Ben şuradan 2y'yi çekeyim. 2y 6x artı 14'tür. Tamam mı? 2y'yi sağ tarafa attım. 2y'yi yanına yazarsam 8x artı 6x artı 14 yanına dedim yerine yazarsak eşittir 0. 14x artı 42 eşittir 0 ise buradan x eşittir eksi 3 gelemez mi? Evet gelir. Buradan da y'de ne gelir buradan? Eksi 2. Bu şekilde bulduk. Şimdi üçüncü yöntemimize gelelim. Üçüncü yöntemimiz de şu pirdaşlarım benim. Neydi? Biz karşılaştırma yapacağız değil mi? Neyi karşılaştırma yapacağız? Herhangi bir bilinmeyeni çekip birbirlerine eşitleyeceğiz. Örneğin buradan y'yi çekmek istedim. 2'yi karşıya attım. 6x artı 14. 2'ye böldüm. Y eşittir 6x artı 14 bölü 2 geldi. Eşittir dedim. Buradan da 2y'yi bunları karşı tarafa attım diyelim. Eksi 8x eksi 28 eşittir 2y oldu. Her iki tarafı da 2'ye bölersek eksi 8x eksi 28 bölü 2 oldu. Şimdi burada içler dışlar da yapabilirsiniz. Bu ikiler aynı götürebilirsiniz. Attım bunu karşıya 14x, attım bunu karşıya eksi 42. X'in buradan ne geldi? Eksi 3. Y'in niye ne geldi? Eksi 2. Aha da bulduk. Tamam mı? Bunu da bulmuştuk, bunu da bulduk. Bunların çözüm kümeleri nasıl yazılır? Çözüm kümeleri şu şekilde sıralı ikili şeklinde x başta y sonda olacak şekilde yazılmak durumundadır. Çözüm kümelerini de bulduk. Haydi bakalım geçelim logaritma sorusuna. Logaritma sorusunda da ne var? Bir grafik var, sıralama sorusu var. Haydi bakalım sıralayalım.
Şimdi acaba grafik üzerindeki değerler neden verilmiş? Bu 2 demek asimtot demekti değil mi? Burayı 0 yapan değer gerçekten 0 yapıyor hepsinde de. Bu 3'e 3 demek ne demekti? 3'e 0 noktası. Yukarısı 1 olursa logaritmada 0 eşit olurdu. Tamam. Şimdi ben burada direkt C'nin en küçük olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü bu benim bir azalan grafiğim. Eğer ki C 0 ile 1 arasındaysa azalandı. 1'den büyükse artandı. Diğerleri de artan bir grafik olduğu için C'nin en küçük olduğunu biliyorum. Ama A ve B'yi sıralayacağım. Şimdi pirdaşlarım benim. Şu şekilde düşün. Bak burada aynı x değerini vereyim, tamam mı? Aynı x değeri olsun. Şimdi şurada aynı x değeri için bunun değeri daha büyük, bunun değeri daha küçük. He, o zaman benim B'min arkadaşlar, pirdaşlar daha büyük olması lazım ki böldüğüm zaman üstlerini B'nin değeri daha küçük olsun. Anlaştık mı? O yüzden ben diyeceğim ki A B'den daha nedir? Küçüktür. Yani görüntüsü büyük olanın artan fonksiyonlarda alt tarafı küçük olmak zorunda. Tamam mı? Bu şekilde bir mantık kuralım ve bu şekilde de yıldızımızı atalım. Geçelim geometri sorusuna. Dörtgende açılar. Şimdi dörtgende açılar da şu şekilde notlarımızı alalım, karıştırmayalım, tamam mı? Şu şekilde koyduk. Şimdi dörtgende açılar şudur. Birincisi şöyle dedim. Örneğin burasına A dedim, burasına B dedim, burasına C dedim, burasına da D dedim, tamam mı? Burada eğer ki burası dik ise dörtgenimizde A kare artı C kare, yani karşılıklı kenarların kareleri toplamı B kare ile D kareye eşit olmak durumunda. Bu bizim güzel bir özelliğimiz, tamam, bilmemiz gerekiyor. İkincisi şu. Şimdi ben burada örneğin bunlar bizim için orta tabandır pirdaşlarım, tamam mı? Bunlar önemli, bunlara dikkat. Orta taban olacak bunlar. Yani şunlar tam gözükmese de orta oldu. Orta taban. Daha sonra mesela buraya A, B, C, D diyelim. A, B, C, D isimlendirmelerimizi yapalım. K, L, M, N. Her kitapta her yerde göreceğimiz bir isimlendirme. Şimdi pirdaşlarım benim. Şuradaki K, L, M, N'nin alanı alan K, L, M, N eşittir alan A, B, C, D bölü 2'dir. Tamam, birinci bileceğimiz şey bu burada. İkinci bileceğimiz olacak olan şey de şu. Çevre KLMN, çevre KLMN eşittir şuradaki AC ile BD doğrularına eşittir, tamam mı? AC ile BD doğrularına eşit olacak. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. AC ile BD birbirlerine eşitse bu KLMN dediğimiz şey eşkenar dörtgen oluyor, tamam mı? Eğer ki AC ile BD birbirlerine dikse bu KLMN dediğimiz şey dikdörtgen oluyor. Eğer ki AC ve BD birbirlerine dikse ve aynı zamanda eşitse bu KLMN dediğimiz dörtgen bir kare oluyor. Bunu da unutmayalım pirdaşlarım. Haydi bakalım geçelim üçüncü özelliğimize de. Üçüncü özelliğimizde de bize doğru parçaları veriyor. Aradaki açıya da alfa diyor. Bu alfayı ya da bunun da isim verelim şu şekilde.
Şöyle yapalım. Hoppa. Şuraya A dedik, buraya B dedik, buraya C dedik ve buraya da D dedik. Bu alan ABCD neye eşittir acaba? BD ile AC'nin çarpımının sinüs alfa ile çarpımının 2'ye bölümü olarak düşünebiliriz bunun alanını. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi bir de şunu söyleyeyim size. Şu yukarıda ne yapmıştık? Dur, orada değildi. Neredeydi? Ha, şurada. Ben buradaki alanlara S1, S2, S3 ve S4 dersem. Burada S1 ile S4'ün çarpımı S2 ile S3'ün çarpımına eşittir. Bu da güzel bir özelliktir. Kullanacağız. Tamam mı? Pildaşlarım benim. Haydi bakalım. Daha sonra buraya gelelim. Yine bunlar da bizim için orta taban. Unutmayın, tamam mı? Orta tabanlık olmazsa bu özellik de olmaz. Hoppa koyduk. Tamam. Şimdi bu orta taban ya. Benim için şuralara S1 diyelim, S2 diyelim, S3 diyelim, S4 diyelim. Burada da yanlarda olursa, ortada bir şey varsa toplamı S1 ile S3'ün S2 ile S4'e eşittir. Tamam. Bu da benim için kullanacağım bir özelliktir. Haydi bakalım. Tüm özelliklerimi öğrendiğime göre sorumuza geçebiliriz. Örnek 1. Ne diyor? Alan AED 12'ymiş. Alan AED 12'ymiş. Alan BEC neymiş? 32 santimetre kareymiş. Buraya da 32 santimetre kare diyelim. Alan AEB bölü alan ECD 4 bölü 6'ymış. Yani ben buraya 4K dersem buraya 6K diyeceğim. Bana taralı alan soruluyor. Ne yapıyorduk? 12 ile 32'nin çarpımı neye eşittir? 4K ile 6K'nın çarpımına. He, o zaman buradan 24K kare gelecek değil mi? 12 çarpı 32 24K kare ise bunlardan bir tanesi gidecek. Bunlardan da bir tanesi gidecek. 16 eşittir K kare olacak. Demek ki K'nın değeri 4. Bana ne soruyordu? Taralı alan. Taralı alan da 16'dır. Birdaşlarım benim 4 çarpı 4 değer. İlk sorumuzu çözdük. İkinci sorumuza da bakalım. EFG orta noktalardır. Yani şu şekilde bu orta noktaları bir yerleştirelim ki kafamız bulanmasın. Şimdi bana alan ABCD soruluyor. Bak bunu böyle böldüm, tamam mı? Bunlar orta noktalarsa ben bunu böyle birleştirdiğim zaman bu da orta nokta olacak mı? Olacak. Burada oluşturduğumda 90 derece olacak mı? Olacak. Burası 8 ise burası 8, burası 12 ise burası da 12 olacak mı? Olacak. O zaman bunun alanı nedir? 8 çarpı 12 bölü 2'den 4 48'dir. Doğru mu? Burası da 48 değil midir? Evet, burası da 48'dir. Hoppa, 96 yaptı mı burası? Yaptı. Bana ne soruyor? Alan ABCD. Burası bu kısmımızın alanı tamamının yarısı değil miydi? Evet. O zaman bunu da 96'yı da 2'yi çarpalım. 192 cevabını bulalım ve videoyu bitirelim. Pirdaşlarım benim, yine güzel güzel sorularımızı çözdük. Dediğim gibi hani bu konulardan sonra işleyeceğimiz konular belli. Artık S³ artı Ç³'ün 31. videosunda buluşmak ümidiyle. Pirdaşlarım benim, şunu söyleyeyim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenip güzel yorumlarınızı yazıp videoyu da başkalarıyla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Haydi bakalım, diğer videolarda görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.